Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir tatlı yapacağız. 5 dakikada fincan tatlısı. Gerçekten çok lezzetli. 5 dakikada pratik. Hemen ocağımızın altını yakalım. Ocağımızı açalım. Tenceremizi koyalım. 1 litre sütümüzü boşaltalım tenceremize. 2 kahve fincanı unumuzu boşaltıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimiz çok kolay. 3 malzemeyle hemen pratik. Çok kolay bir tatlı. Güzelce çırpıyoruz. Çırpmayı kesinlikle bırakmayacağız. Kaynayana kadar çırpacağız. Gerçekten harika bir tatlı. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Kesinlikle bırakmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kaynayacak. Tatlımız hazır arkadaşlar. Güzelce kaynadı. Şimdi 2 fincan şekerimizi içerisine boşaltıyoruz. Bir yemek kaşığı da tereyağımız var. Tereyağımızı da koyuyoruz içerisine. Tereyağımız eriyinceye kadar pişireceğiz. Bu arada fincanlarımızı ıslatıyoruz ki yapışmasın. Fincanlarımıza dolduracağız tatlılarımızı. Birazcık pişiriyoruz. Un kokumusu gidiyor tatlımızın. Eğer pişirmezseniz unsu kokar tatlınız. Birazcık pişirin. O kadar bereketli bir tatlı arkadaşlar. Günlerinize, çay saatlerinize, akşama gelen misafirlerinize. Servisi de çok kolay. O kadar güzel kıvamlı bir tatlı. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Birazcık kaynatıyoruz.
Evet arkadaşlar, birazcık kaynattım. Harika bir kıvam aldı, pürüzsüz. Şimdi güzelce önceden ıslattığım fincanlarıma, soğuk suyla ıslattım fincanlarımı güzelce dolduruyorum. Görüyorsunuz kıvamı muhteşem. Çok da bereketli bir tatlı. Çok da hafif bir tatlı. İstediğiniz şekilde daha az ölçüden de yapabilirsiniz. Daha fazla ölçüden de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde dolduracağım arkadaşlar. Tatlılarımızı fincanlarımıza koyduk. 10 fincan tatlı çıkıyor arkadaşlar. 10 kişilik görüyorsunuz. Büyük fincanlara da koyabilirsiniz. Nescafe fincanlarına. Ben Türk kahvesi fincanına koydum. Gerçekten denemenizi isterim. Harika oluyor. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. 1-2 saat soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımız dinlendi. Gördüğünüz gibi zamanınız varsa daha uzun süre dinlendirin. Öğlen yapıp akşama hazır oluyor tatlınız. O kadar kolay. Bakın görüyorsunuz. Çok da rahat çıkıyor fincandan. Kesinlikle bozulma olmuyor. Şu şekilde etrafını açalım. Burada benim fındık da kıymıştım ben. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz, kesinlikle asla bozulma olmuyor. Şu şekilde etrafını açalım. Bakın. O kadar güzel şeklini almış ki. Gördüğünüz gibi.
Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben fındık ezmiştim. Fındıkla süsledim. Siz dilerseniz ceviz de koyabilirsiniz. Hindistan cevizi de, çikolata da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın o kadar kolay, ne kadar şeklini almış. Kıvamı muhteşem. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.